Arkadaşlar merhaba. iki bin on dokuz T Y T sorusuyla beraberiz. Bir sayı problemi karşımızda. Bir otoparkın girişindeki tabeladan bahsetmiş ve bazı bilgiler vermiş. Arkadaşlar aynı gün içindeki farklı iki saatteki bilgileri görüyoruz. Şimdi giriş yapan ve çıkış yapan araçlardan bahsetmiş ve sabah onda boş bulunan yerlerin sayısı yirmi altı ve altı olarak gösterilmiş. Şimdi burada şöyle düşüneceğiz Baran. Özellikle belki soruda kafa karıştırılması için birinci kat, ikinci kat diye ayrı verilmiş ama sonuçta soruyu okuduğumuzda aslında bizim için önemli olan boş yerlerin sayısı. Yani otoparkı bir bütün olarak düşünelim.
Hı hı.
Biz burada boş yere yirmi altı ve altı olarak değil de otuz iki boş yer var diyelim.
Hı hı.
Boş yer sayısı. Diğerinde kaç boş yer var? Saat akşam onda on bir tane boş yer var.
on bir tane.
Şimdi bazı araçlar girmiş, bazı araçlar çıkmış. İlk başta otuz iki boş yer varmış, sonra on bir boş yer varmış. Demek ki boş yer azaldığına göre Baran, giriş yapan araç sayısı daha fazla çıkış yapandan.
Hı hı.
Giriş yapan araç sayısına x diyelim. Giriş yapan, gün içinde giriş yapanlar x olsun.
Evet.
Çıkış yapanlara da y diyelim. Şimdi bunların arasındaki fark, otuz iki ile on birin arasındaki fark, işte o giriş yapan araçlarla çıkış yapan arasındaki farktan kaynaklanır.
Hı hı.
Yani x eksi y'ye biz direkt otuz iki eksi on bir diyebiliriz. otuz iki eksi on bir yani çıkaralım yirmi bir diyoruz.
Evet. yirmi bir.
Bu yani burada beklesin bizi. Sorunun devamında hemen şunu okuyoruz. Otoparka giriş yapan araçlarla otoparktan çıkış yapan araçların toplamını da vermiş elli bir olarak Baran. Bunu da altına yazdık mı?
Hı hı.
İki bilinmeyenli denklemlerin en kolayıyla karşılaşmış oluyoruz.
Y'ler gidiyor.
Alt alta toplamak yeter diyorsun. Dolayısıyla iki x eşittir yetmiş iki. Sadece x eşittir otuz altı buluruz. Soruda ne sorulmuş bakalım. Giriş yapan yani x'i sormuş. otuz altı olarak bulduk. Gençler bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.